Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, din kitaplarında insan için üç hayat vardır diye bir ifade geçiyor. E, bu üç hayat ne demektir veya bundan murat nedir? Anlatabilir misiniz?
Mustafa Bey, kitaplarda anlatılırken <clears throat> gerçi hani e, onu e, bildirmişler. O yanlış değil, doğru. E, insan için üç hayat vardır.
Evet.
Dünya hayatı, kabir hayatı, alem berzahı ve ahiret hayatı.
A, ahiret hayatı.
Üç hayat. Dünya bir hayattır, kabir bir hayattır ve ahiret de bir hayattır. Üçü için ayrı ayrı. Ve üçünün de birbirine benzeyen tarafı yok. Benzeyen tarafı yok. Sadece e, kabir, haya, kabir hayatı anlatılırken alemi berzah, e, ahiret hayatına dahil edilmemiş. Çünkü ahiret hayatı farklı. Ama ahiret hayatına yakındır. Mesela ölüm acısı dünya acılarının en acısıdır. Ahiret azaplarının ise en hafifidir buyuruyor. En hafifi. Bu ifade geçiyor.
Orada sınır yani orası.
Evet, orası bir sınır. Mesela, evet öyle.
Evet, bir yerden bir yere geçiyorsun yani.
Mesela dünya hayatında hem hareket hem his var. Ruh bu bedene giriyor, hem hareket var hem his var. Kabir hayatında ise sadece his var. Harekete ihtiyaç yok orada. Onun için e, mesela efendim kabirdeki azap, biz oraya mikrofon koysak, kamera koysak, ne bileyim sesi duyabilir miyiz veyahut da e, cihazlar yerleştirmiş olsak görüntü alabilir miyiz? İstediğin cihazları koy. En modern cihazları koy. Ne ses duyabilirsin ne de aynı şekilde e, görüntü alabilirsin. Çünkü orada his vardır, hareket yoktur.
Hareket yok.
Hareket yoktur. Yani beden de bunu hissediyor. Ruhla beraber. Beden. Peki efendim beden çürüyor. Çürüsün. Yani e, kimyasal değişikliğe uğruyor. Önce fiziki değişikliğe, sonra kimyasal değişikliğe uğruyor. Kimyasal değişikliğe uğradığı halde o kimyasal değişiklikteki zerreler o bedenin parçaları olduğu için o zerreler de bunu hisseder buyuruyor. O zerrelerde. Peki bunu bize haber veren Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gayba imandır. Efendim benim gözümle görürsem. E zaten gözümle görsen gayba iman o zaman kıymeti kalmaz ki. Ve dünyada bulunmanın, imtihan olmanın da kıymeti kalmaz. Dünya hayatında hem hareket hem his vardır. Dolayısıyla hayat deyince insanlar genelde kabir hayatında dünyadaki gibi zannediyor. Orada diyor hareket yok. Orada hareket olması lazım değil buyuruyor. His kafidir. Mesela kabire konur konmaz e, ruh bedene tekrar aynı şekilde girer. Ama bu girme yüzde yüz değildir buyuruyor. Yüzde ellidir. Yüzde ellidir. Münker ve nekir melekleri kabirde sual soran melekler gelir. Onlar suallerini işitir. Cevap da verir. Cevap da verir. Fakat kıpırdayamaz.
Kıpırdayamaz. Çünkü e, bu bedeni ayakta tutabilmesi için ruhun bedenin tamamına yüzde yüz hakim olması lazım. Zaten insan demek ruh demektir. Ruh çekilince bu beden bir işe yaramıyor. Bu beden ruhun dünyada evidir. Ölüm bu evi terk etmesidir. Onun için mesela din büyükleri anlatırken ölmek yok olmak değildir. Ölmek bir evden öbür eve geçmektir. Dünya hayatından kabir hayatına geçmektir. Kabirde ne kadar kalır? Mesela kitaplarda çeşitli çeşitli bilgiler veriliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurlarından bir çukurdur buyuruyor. Kabirde azap var, nimet de var. Ama daha cennete girmedi çünkü hesap olacak ondan sonra. Peki bazılarının ruhlarına, mesela şehitlerin, evliyanın ruhlarına Cenab-ı Hak aynı şekilde izin veriyor. Bunlar cennete girip çıkabiliyorlar. Veyahut da bulunduğu yerden değişik değişik İmam-ı Gazali Hazretleri bu Dürretül Fahire isimli, hatta zaman zaman Huzura Doğru'nun önünde ve arkasında reklam yapılan bu Hakikat kitabını yayınlamış olduğu Kıyamet ve Ahiret kitabında, orada İmam-ı Gazali Hazretleri'nindir o kitap. Uzun uzun bunlar safha safha anlatılmış. Kabir hayatı da, mahşer hayatı da, mahşerde olacak olanlar da anlatılmış. Ha adam aynı şekilde inanmak istemiyor. Peygamberi görse de inanmaz. Ebu Cehil Peygamber Efendimiz'i gördü, onu dinledi, inanmadı. Yani ne dersen de İmam-ı Gazali Hazretleri'nin kitabını okusa da aynı şekilde inanmayacaksa, inkar edecekse yine inkar eder. Ha bu insaflı olanlar için veyahut da aynı şekilde araştırmak, öğrenmek, Allah-u Teala'nın rızasını, Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam bildirdiği nedir? Onları öğrenmek, ona göre itikad etmek, inanmak isteyenler için hüccettir, senettir Ehl-i Sünnet alimlerin kitapları. Dolayısıyla orada da bunlar e, uzun uzun aynı şekilde bildirilmiş mi? Evet, uzun uzun bildirilmiştir. Dünya hayatında hareket vardır. Akıl, şuur öldüğü zaman yine devam ediyor bu. Akıl o ruhla beraber gidiyor. Hissetmesi de devam ediyor. Bedenin hissetmesi de devam ediyor. Çünkü ruhun bizim anlamadığımız şekilde öldükten sonra da bedenine değişik bir bağlantısı var.
Bağlantısı var. Evet.
Bunun için de aynı şekilde kabir ziyareti. Meyiti buraya gömüyorsun. Peki efendim e, ruh o kabirin içinde midir? Hayır. Bedeni oradadır. Peki niye gidiyoruz o zaman oraya? Bedeni burada olduğu için dünyada elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan sene bu bedende ikamet ettiği için buraya ruhun değişik bir bağlılığı vardır. Eğer evliya-i kiramdansa onun ruhu arş-ı aladadır. Zaten kabirde düşünmek Allah korusun ona hakaret olur. İstifade edemezsin o zaman. Yani mesela burada Ebu Eyyub el-Ensar radıyallahu anh Hazretleri'ni ziyarete gidiyorsun. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'ni, Abdülfettah Ahri Hazretleri'ni, Murad-ı Münzevi Hazretleri'ni ziyarete gidiyorsun. Onlar kabrin içinde mi? Hayır. Peki biz niçin gidiyoruz? Biz giderken o zatı düşünüyoruz. Ebu Eyyub, Ebu Eyyub el-Ensar radıyallahu anh Hazretleri'ni düşünüyoruz. Ve dolayısıyla bu düşünmek tabir caizse bugün e, cep telefonlar var ya, hemen mesela diyelim ki senin cep telefon numaranı tak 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 ben çeviriyorum, basıyorum tuşa. Aa, seninle konuşuyorum, irtibat kuruyorum. Buna rabıta deniyor işte. Bağlantı kuruyorsun.
Bağlantı kuruyor.
Bağlantı kuruyorsun. Dolayısıyla oradaki zatı hep düşünürsen, hayatını önceden okumuşsan, gözünün önüne gelir, hep onu düşünürsen bağlantıya geçiyorsun. Bu bağlantı O zatla olan bağlantı kabrine varınca doruk noktasına ulaşır. Hep o zat düşünülürse, onun aynı şekilde mübarek bir zatsa kalbindeki güzellikler senin kalbine akar. E, bu, buna mani olunamaz buyuruyor. Kalbe mani olamaz. E peki efendim bir kimse hani inkar ediyorsa onu, o inkar, o küfür ya da haram yiyorsa bunun kalbinden gelen o feyiz yani nur gelir oraya çarpar, içeri giremez. Ama itikat düzgünse, samimiyeti varsa, günahlarına tövbe etmişse, bu zatın da Allah-u Teala'nın sevgili kulu olduğuna itikad ediyorsa, ona sevgiyle, hürmetle yaklaşır ve dua ederse, bu şekilde onu düşünürse, ona dua ederse, onun kalbindeki onun kalbine akmaya başlar. Kişi bunu hisseder mi hisseder. Ve onu vesile ederek yapılan dua da reddedilmez. Dolayısıyla kabirde mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri de İmam-ı Gazali Hazretleri de buyuruyor ki şaşılacak işler olmaktadır. Azap da yapılmakta, nimetler içerisinde de aynı şekilde olmaktadır buyuruyor. Mesela e, müminin e, kabri için cennet bahçesidir buyuruyor. Ferahlık vardır. Mesela e, uzun bir zaman dilimi geçecek ama ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki bir kimsenin itikad düzgünse, ehl-i sünnet itikadındaysa, amelleri de aynı şekilde elinden geldiği kadar fıkıh kitaplarına, ilmihal kitaplarına uygun yapmışsa, bu kimsenin bin, iki bin, üç bin sene kabirde beklemesi ona iki rekat namaz kılacak kadar bir zaman geç, için zaman gibi gelecek buyuruyor. İki rekat. Hatta aa, biraz önce geldiydik buraya falan, kıyamet mi koptu? Yeniden dirilecek. Peki yeniden dirilişle beraber, yani dünya hayatında bu beden vardı, hareketler vardı, his, his hareket beraberdi. Kabirde sadece his var. Ee, peki sonsuz olan ahiret hayatı kabirden tekrar dirildiği zaman o beden değil artık dirilen. Yeni bir beden yaratılıyor ona. Yeni bir beden yaratılıyor. Ruhlar o yedi, yeni bedenlerine geliyor. O yeni bedenlerine girdikten sonra mahşerde bunlar hesaba çekiliyor. Herkes hesaba çekiliyor. Hesaba göre imanlıysa, ameli düzgünse ve orada o orada e, muhakeme edildikten sonra beraat e, e, çıktıysa kendisine beraatı veriyorlar. Ondan sonra meleklere diyorlar ki bunu cennete götürün. Ve cennete girdiği zaman sonsuz kalıyor. O vücut da sonsuz kalacak şekilde yaratmış, yaratılmıştır. Buradaki beden öyle değil. Buradaki beden eskiyecek, dünyadaki hayatta eskiyecek, yıpranacak, yaşlanacak ve ölecek şekilde yaratılmıştır. Ahirette, ahiret hayatındaki beden ise yaşlanmayacak, hastalanmayacak, ölmeyecek şekilde yaratılıyor. Yıpranmayacak, sürekli kendini yenileyecek. Mesela Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinde gençlik otuz yaşına kadardır. otuz yaş doruk noktasıdır. otuz ile elli arası yetişkinliktir. elli ile yetmiş arası yaşlılıktır. Ben o yaşlar arasındayım şimdi. yetmişten yukarısı piri fanidir buyuruluyor. Piri fanidir. otuza kadar beden kendisini yeniliyor. Hatta e, bugünkü aynı şekilde yapılan e, şeyde daha önce bize program yapıyordu. Profesör Doktor Cevat Babuna iki yüz defa yeniliyor diyordu o. Yapılan araştırmalar böyle söylüyor diyordu. iki yüz defa. O sana yenilemiyor zaten. otuz yaşından sonra o yenileme yok. Bitti. Ama ahiretteki hayatta vücut sonsuz kalacak şekilde yaratıldığı için sürekli kendisini yenileyecek. Peki bunu yapan, yapan Allah-u Teala, yaratan Allah-u Teala. Öyle mi yaratıyor? Öyle yaratıyor. Dolayısıyla insanın Dünya hayatı, ondan sonra kabir hayatı, ondan sonra ahiret hayatı. Yani üçü merhale merhale. Hatta bundan önceki de alemi ervah diye anlatıyor İmam-ı Gazali Hazretleri. Ruhlar alemi.
Ruh hayatı. Evet.
Orada yaratılmıştır. Ruhlar aleminden ana rahmine iniyor. Yunus Emre Hazretleri'ne ait diye söylüyor. İndik, işte ana rahminden indik dünya pazarına, bir kefen alıp döndük mezara diye hayatı özetlemiş. Ee, Yunus Emre Hazretleri'ne aittir deniyor. Ana rahminden indik dünya pazarına, satın alacak bir şey bulamamışız. Bir kefen alıp döndük mezara. Ve mezarda kalacağın sürede sınırlıdır. Dünyada kalacağın süre sınırlıdır. Fakat ahiret hayatındaki sınırlı değildir. Sonsuzdur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sebeple insanlar uykudadırlar. Öldükleri, öldükleri vakit uyanırlar buyuruyor. Ama o zaman uyanmanın bir şeyi yok. Ee, insana bir faydası yok. Onun için de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bütün peygamberler, ondan sonra Eshab-ı Kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, sonraki gelen bütün ehl-i sünnet alimleri, evliya-i kiramın hepsi hayattayken talebelerine veyahut da önce insanlara habire bunu anlatmışlar. Aman ha, ölmeden önce uyanın. Yani e, öldükten sonra uyanacaksınız çünkü hadis-i şerif var ama ölmeden önce uyanın. Bunu anlatıyorlar. Ha, dinleyen kazanıyor, dinlemeyen oraya gidince eyvah diyor ama işten geçiyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yarın yeniden buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.